Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün P U B G'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Yine Duo Squad olarak ekiplere karşı oynuyoruz. Bugün Pochinki'ye iniyoruz. Nihayet uçak güzel bir yerden geçiyor ama yine adam bulamadık. Neyse arkadaşlar, güzel bir maç oldu. Şimdiden iyi seyirler. Ulan mübarek.
Dört kişi indi.
Ha, solda gördüm.
Solumuza.
Şöyle en arkaya alalım bir. Lan kimse de gelmedi ha. Heh. Aha. Ayak sesi aldım.
Ben de aldım o ayak sesini.
Bot mu lan o?
Hiç bilmiyorum da.
Bot. Gerizekalı bot. Bir dur da inelim aşağıya ya. Ulan inmeden ayağının sesini aldım lan.
Vurdun mu la botu?
Ha.
Oo.
M dört A buldum ya. Bir tane daha bot var.
D P buldum, alırım D P'yi.
O, a, hala inenler var ha. Yahya.
Hı.
Arkamda da ayak sesi var. Bu ne oğlum? Şu diğeri nerede? Bak kaçıyor, bak bak bak. Bir tanesi çok ileride gördüm.
Karşıda şurada.
Hadi. Yemedi. Şerefsiz bir koşturuyor arkasından ya. Vallahi bilmiyorum. Hoplayıp zıplıyor.
Elleme, alsın alsın.
Arabaya gitti galiba. Çaktırma. Adam orada. Kanka oraya yardırmamız lazım. Çok güzel. Bombayı ben attım ha.
Adam bayılttın oğlum da adam neye yardıracağız?
Oğlum iki kişiydi.
E tamam, birini ben bayılttım.
Ha. Bayılttıysan tamam.
Bitti Tamer.
E, diğeri nerede? Ha, oradaymış lan. Ben de onu arıyorum ya.
Ha, o da öldü.
Lan ben de onu arıyorum. Yere yattı. Çakala bak, çakala. Onda ne var lan? Keskin nişancı mı var?
Bilmiyorum ki.
Ya he, o arkadan ateş ediyorlar ha.
Buradan sıkan kim?
Gel gel. Bin bin bin. Onlar tepeden avlayalım. Şuna iki dakika bir bakalım, dur abi.
Bas orayı. Bak bak.
Niye açılmadı? Ha. Ha yokmuş ya.
O şerefsiz de.
Aha.
Aha. Aha.
Arkamızda. Onun avradını. Lan canıma bak. Bekle orada. İçeri atladı. Bekle bekle. Bekle. Sen oraya bak, ben soldan soldan bakayım.
Dur bir can basayım.
Aha biri yılanladı.
Çatıda.
Heh, seni bir alalım. Çok ayak altında dolanma. Nerede lan bu? Nerede kanka o diğeri?
Çatıda çatıda şurada.
Dur ona bir sürpriz yapalım. Çatıda değil mi o?
Hı? Gördün mü?
Aldım. Kanka o şimdi çatının üstünde. Öldürdün mü?
Ah atladı o ya.
<laughs> Yağmurdan kaçıyor, doluya tutuluyor ya. Bir dakika lan, aşağıda yelek mi var? Evet çantaymış ya. Ne var kankim? Ha burada. Ha. Son anda son anda kafayı yedi.
Çabuk öldü la bu.
Bunlar var ya kesin alana gitti ha. Ama dur şu köprüye ben yine de bir bakacağım ya. O arabalı aha. Yahya.
Tabi tabi. Patlatmışlar.
Ay ananız.
Gördün mü? Adam olmaz olur mu lan?
Kaç kişi var orada?
Saymadım ki.
Oo. Bir dakika canını doldur. Hiç gösterme bekle. Onlar nereden sıktı ben göremedim. Köprüde miydi? Ha gördüm. Ağacın orada. Diğeri köprünün üstünde mi lan?
Bilmiyorum da birisi solda.
Yahya yukarıdan vuruyorlar bizi. Şurada Yahya.
Yukarıdan da sıkıyorlar Adem. Görüyorum da şunları kaçırmamak lazım.
Dur dur ba- bayılma, yukarıdaki var. Önüme geçme. Şurada.
Enemies ahead.
Onlar arabaya mı gitti?
Galiba ki.
Araba yoktu lan orada. Ha yo vardı.
Görebiliyor musun?
Yukarıdakini göremiyorum.
Ha, arabayı almışlar gitmişler oğlum onlar.
Piçler.
Lan arabayı ne? Ananı avradım. Şu tepede, tam tepede dur. Bir dakika. Ha, ağacın orada. Bir tane daha. Aa, iki taneydi. Bayıl lan artık.
Hangi ağaç lan?
Şu kahverengi ağaç var ya en arkada.
Enemies ahead!
Lan tam orada bir yerde yatıyordu ya.
Hmm.
Bir dakika. Ya alan geliyor lan. Bin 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 bin. Bin bin bin.
Dur lan.
Toros geldi.
Sür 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 sür.
Toros'u gördün mü? Sesi geliyordu. Yoldan gidiyor galiba.
Daha gidiyorlar.
Nerede?
Marked a location.
Şuradalar.
Ha gördüm.
Daha gidiyorlar bak. Gördün mü solda?
Gördüm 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 gördüm.
Watch out!
Üf, sen şimdi Groza ile içinden geçersin onların.
Dur bakalım inşallah.
Aha geldi.
Oğlum oğlum. Nasıl da gidiyorlar lan?
Ya ya iş sende. Yaklaş biraz daha. Aha duvarı çıktı ya ya. Allah. Tara tara patlayacak o. Önümüzde.
Sür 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 sür.
Tara. Tara tara tara. Tara lan tara. Lan oğlum dondum lan. <laughs> Oğlum.
Vay ipneler vay.
Oğlum. Vay çakallar vay. Görüyor musun lan şunları?
Şerefsizler lan.
Oğlum yemin ederim var ya ölüyordum lan. Lan i- şey arabadan inemedim.
Var mı onlarda keskin nişancı?
Lan oğlum iptal etsene şunu. Lan kanka arabadan inemedim lan.
Lan oğlum ya.
Vallahi arabadan inemedim ha.
Bunlar da aç.
Hmm. <laughs> Gel şimdi diğerlerini arayalım. Lan bir dakika. Binemedim. Ha. Ben ona hiç bakmadım ama neyse.
Oğlum arabanın canı var mı?
Bunun canı yarıda kanka.
Ne mı?
Vallahi bir sprey gideriz ama iyi duman. Ha burada araba var. Süper. Sende susturucu var. Şu arabayı biraz şey yap, lastiklerini falan patlat istersen ya da canını azalt. Heh tamam. Tamam lan tamam. Ee, şimdi. Neredesiniz kardeşim? Hadi bakalım. Ha yardır yardır ya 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 ya. <laughs> Gel buraya kaçamazsın. Lan oğlum vur şunu. Helal lan. <laughs> Oha motor nereye gitti?
Sür.
Oğlum lan.
Nasıl gidiyor lan?
He?
Allah'a bak, kapmış motoru artistik yapıyor. Bir o yana bir bu yana. O zaman orada kimse yok ha.
Alan şuraya veriyor.
Dur şuraya bir daha bakalım da. O tepedeki bir kişi miydi? Yok o değildi ya. O farklıydı. O tepeden bir kişi sıkıyor diye bize keskin nişancıyla.
Bu değil ya.
O nereye gitti acaba? Şöyle bir geniş alalım da abi. Aa, drop da oraya düşüyor.
Tam bir takım var hadi.
Hmm. Gel de şimdi bunları bul. Bir dakika şöyle sollu gidelim abi. Biz zaten sağdan çıktık. Ha önümüze Yahya. Bir ağacın orada yerine yattı. Bak ağaçta. Yahya tara. Tara şunu Yahya. <laughs> Lan. Lan yeter lan.
Yeter gayrı etti.
Ha buydu buydu bu. Bu bu. Kar doksan sekiz'i.
Var mı da keskin nişancı?
Kar doksan sekiz var. Buydu işte tepeden sıkan.
Dur. Hı.
Gel drop'a gidelim. Drop'ta birim var kanka. Bir dürbün açıp baksana. Yok değil mi? Pikselleşiyor galiba orada. Arabam var, bug'im var. O drop'ta buggy var.
Ara buggy var orada.
Yahya silahı eline al.
Buggy var dropta.
Aa sağdan biri koşuyor. Sağ, ön, önümüzden biri koşuyor drop'a.
Sür sür sür.
Bak önümüze.
Sen onun üstünden geçtin.
<laughs> Yahya şunu da öldür kardeşim. <laughs> Oğlum arabayla oyun bitti lan.
Lan oğlum ya.
Oha nereye gittik? <laughs> Oğlum ya arabayla oyun bitirdik lan. Lan suya nasıl düştük lan?
Lan oğlum. Ne bileyim oğlum, bu kadar kaptırdın kendini.
Hızımı alamadım. Aa, bir dakika çıkamıyorum da.
Araba nerede?
Çıkamıyorum ben. Heh. Şimdi. Oha ne oldu oğlum? Oyun bakları dolu. Yemin ederim karada yüzüyorum lan. on bir kill bin altı yüz otuz altı hasar. Olan hasarım yine düşük ya. beşte Yahya'da var. Toplam on altı kill. Güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.